Arkadaşlar, bugün konuğum HabibePaşalı, kendisi profosyonel yaşamkoçu. Nasılsınız Habibe Hanım, iyi misiniz?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim Ali Bey. Sizler nasılsınız?
Habibe Hanım, iyi diyelim, iyi olalım. Görüyorsunuz ortalığı adeta kimin ne yaptığı belli değil. Herkes bir inanılmaz bir e, zor durumda, inanılmaz enerjisi düşük. Bu enerjiyi yükseltmek için neler yapmalıyız? Neler, insanoğlu, insanlar neler yapmalı? iki bin yirmi bir yılı kabus yılı oldu insanoğlu için. Tüm dünya için, bizim kendi ülkemiz için demiyorum, tüm dünya için. Bizi neler bekliyor? Nasıl motivasyonumuzu yüksek tutarız? Nasıl profosyonel şekilde geri kalan hayatımızı yaşarız?
Öncelikle e, beni konuk ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Naçizane e, bilgilerimi paylaşmak istiyorum sizlerle. Bu alanda neler yapabiliriz, kendimizi ve sevdiklerimizi nasıl koruyabiliriz? Buna birazcık değinelim. Gerçekten insanlık hiç tecrübe etmediği, deneyimlemediği bir süreç yaşıyor bir yıldır. E, tam bir yıl, bir yıl oldu Mart'ta biliyorsunuz. E, iki bin yirmi Mart'ta başladı Covid süreci, pandemi. Ve biz hiç alışık olmadığımız bir sürecin içerisinde bulduk kendimizi. Yani işin içine atılmış gibi. Ve böyle bir durumda herkesin verdiği tepkiyi verdik ilk başta. Buna biz şok etkisi diyoruz. Çünkü daha önce işte deprem yaşadık. Depremle nasıl mücadele edebileceğimizi biliyoruz. Veya e, yoğun Afrika sıcakları geldi. Sıcaklarda ne yapabileceğimizi biliyoruz. Ya da e, bir sağlık problemimiz oldu. Hastaneye gidip o süreci nasıl geçireceğimizi, bizi nelerin beklediğini biliyoruz. Bildiğimiz bir şeye adaptasyonla bilmediğimiz bir sürece adaptasyonda aynı tepkileri vermiyoruz ne yazık ki insan olarak. İlk etapta biz bu Covid süreciyle karşılaştığımızda bir şok etkisini yaşadık. Yani yaşamayan yoktur. Ee, onun için de insanlar ne yapacağını bilemedi. Haksız mıyım? Sizin sektörde de öyledir. Bir e, pandemi patladı. E, işte taksiciler bir e, ne olacağını anlayamadı. Restoranlar ne olacağını anlayamadı. Doktorlar çok büyük bir şok yaşadı. Hastaneler büyük bir kaos yaşadı. Bizim alanımız, ben aynı zamanda eğitimler veriyorum. E, biz eğitim verirken herkes eve çekildi. E, o belli ortamlarda buluşup e, verdiğimiz eğitimleri veremez hale geldik. Yani aslında bu süreç hepimizi birey olarak, aile olarak, toplum olarak, devlet olarak ve e, aslında tüm dünya olarak global bazda etkiledi. Hepimizin bu tepkileri veriyor olması çok insancıl ve çok normal. Önce bunu kabul edelim. Yani sadece bu benim başıma gelmedi. Bu hepimizin başına geldi. E, bu tarz durumlarda karşılaştığımızda vereceğimiz e, en güzel tepki aslında ilk adım kabulden geçiyor Ali Bey. Öncelikli olarak içinde bulunduğumuz süreci kabul etmemiz lazım. Ne kadar inkar, inkar edersek, inkar yoluna gidersek o kadar çok debeleniyoruz. Her durumda böyle değil mi bu? Sen hasta olduğunu kabul etmezsen, inkar edersen artık böyle yorgan döşek yatana kadar süreci götürüyorsun. Ya da işlerin yolunda gitmiyor, bunu biliyorsun. Fakat yolundaymış gibi rol yaptığında, bu içinde bulunduğun durumu inkar ettiğinde e bir bakıyorsun iflas etmişsin. Aslında ilk değişim, dönüşüm bizi rahatlatacak olan şey kabul etmek. Ne yazık ki böyle bir süreç yaşıyoruz. Ülke olarak, birey olarak, toplum olarak, global bazda böyle bir süreç yaşıyoruz. Öncelikli olarak içinde bulunduğumuz süreci kabul edelim. Ve e, ne zaman geçeceği ve ne zaman biteceği de belli olmayan bir sürecin içerisindeyiz. Çoğu bana gelen danışandan şunu duyuyorum Ali Bey, İşte restoran sahibi restoranını kapatmış. E, Covid geçsin, pandemi geçsin, ben ondan sonrasına bakacağım. İşte kuaför. Kuaförler diyor ki işte pandemi süreci bitsin, şu an mekanlar kapalı, biz bir geçtikten sonra bakalım. İşte iş adamı, ben bir bu süreç bitsin bakalım. İnanın bu süreç bitsin bakalım diyenlerin birçoğu kaybetti, biliyor musunuz? Çünkü neden? Süreç belli değil. Bu bir haftalık bir olay olur, bir yıllık bir olay olur. Bilirsiniz ne zaman biteceğini. Bir bilinmeyenin içerisinde mücadele ediyoruz. Kabul ettikten sonra da süreçte artık ah vah etmeyi bırakmamız lazım. Ne yapacağız? Neler yapabilirim kısmına adapte olmamız lazım. İnsan negatifi düşündüğü zaman işte enerjimizi nasıl yükseltebiliriz diye bir soru sormuştunuz ya Ali Bey. Negatife odaklandığınızda enerjiyi yükselt, yükseltme şansınız yok. Yapabileceklerinizi görme şansınız yok. İşinizi, kendinizi büyütebilme şansınız yok ne yazık ki. Çünkü o negatif öyle büyük bir girdap ki içine girdiğiniz zaman sizi resmen içine alıyor. Bir bataklık gibi düşünün.
O zaman böyle itelim biz. Ben hep onu yapıyorum. Ne zaman bir negatif enerji görsem etrafımda direkt itiyorum. Onu kabul etmiyorum. Ama mücadeleyi de bırakmıyorum. Olumsuzluklar karşısında kesinlikle orada bir e, e, parantez açıp e, it, itmek gerekiyor. Olumsuzlukları ne varsa hayatımda olumsuz ne oluyorsa ben hemen onu silip yok yaşamadım, böyle bir şey yaşanmadı deyip geri kalan hayatımı projelendirip planlı bir şekilde yoluma devam ediyorum. Ancak böyle hayatta kalabiliyorum.
İleriye bakmamızda fayda var. Eğer o bataklığın içerisinde kalırsak göreceğimiz tek şey o bataklık oluyor. Ne yazık ki insanlar da o bataklıktaki çamurlar gibi aşağıya çekiyor enerjimizi. Diyor ki bu böyle, herkes böyle. E ne yapalım, sen de aç kalacaksın Ali diyor. Geliyor bana diyor ki Habibe sen de bu süreçte para kazanamayacaksın. Öbürüne gidiyor diyor ki sen de borçlarını ödeyemeyeceksin. Ama bunu derken kend, yani kötü niyetle demiyor belki insanlar da birbirine. Kendi yaşadığı durumu aynalıyor karşısındakine. Ama şuna bakmakta fayda var. Böyle bir süreçte hala ayakta kalıp, mutlu olup para kazanan insanlar var mı?
Gülelim, ben varım. <laughs> Gülelim bak.
Var değil.
Bakın bu kadar olumsuz şeyleri yaşıyorum. Siz e, sanat camiası, işte sanatçı camiası arkadaşlarımız da var. Çok e, benim yelpaze çok geniş. Şimdi hep gülüyorum. Neden gülüyorum? Bütün olumsuzluklara karşı yine de gülüyorum. Halbuki aslında ben herkesten daha çok mağdurum. Her konuda, ekonomik konuda, her konuda inanılmaz derece ama bir şekilde enerjimi topluyorum. Tekrardan diyorum ki asla yıkılmazsın. Sen önüne bak, arkana bakma. Böyle motive, motive edip kendime motivasyonumu sağlayıp işte tam bu sırada neden e, size bu soruları sormak zorunda kaldım? Gerçekten e, inanılmaz derece. Çünkü ben sahadayım. Şimdi birazdan yine çıkacağım sahaya. Yani e, e, para kazanmaya, ekonomi kazanmaya. Te, te, tekrardan çıkacağım birazdan. Ama burada sormak istediğim şu. Gerçekten bu sorunları insanlar kaldıramıyor. Güç, yani e, güçleri mi yetmiyor yoksa e, yetersiz kalıyorlar. İşte bu esnada siz ne söyle yaşam koçu olarak siz ne önerirsiniz?
Hı hı.
Bu insanlara ne önerirsiniz?
Önereceğim tek şey şu olacaktır. Doğaya bakın. Doğa bütün ipuçlarını veriyor zaten. Ee, doğa hiçbir zaman bana kar yağdırdın, soğukları getirdin, üzerime kızgın güneşleri verdin deyip küsüyor mu? Küsmüyor değil mi? Bir şekilde o doğa şartlarına ayak uydurarak hayatta kalıyor. Biz de bu sürece ayak uydurmak zorundayız. Eğer küsersek hayatta kalamayız. Uyumlanmamız lazım. Ne yapacaksın? Bütün önlemlerini alacaksın.
Ve sana sunulan krizi fırsata çevirebilirsin. Bakın kendimden örnek vereyim. Ben aynı zamanda eğitim de veriyorum. Ne yaptık? Pandemi dolayısıyla toplanıp eğitim vermemiz imkansız hale geldi. Ama krizi fırsata dönüştürenler dediğim gibi kazandı. Neler yaptık bu süreçte? Online eğitimlere başladık. Ama ben direnseydim sürece, hayır ben pandemi geçince tekrar eğitim vermeye devam edeceğim deseydim şu an kaybedenler kulübünde olacaktım. Bakın sadece algınızı ne yapabilirime odaklamanız lazım. Koçluktaki en güçlü soru kalıplarından birisi budur. İçinde bulunduğum durumu nasıl iyileştirebilirim? Bu soruyu sorun kendinize. Bir de ben ne yapabilirim? Lütfen doğayı örnek alın. Yüzümüzü ne yapacağız? Güneşe döneceğiz. Güneşe dönersek poz- <coughs> pozitif oluruz ve uyum sağlarız. Aynen doğayı taklit edeceğiz.
Evet Habibe Hanım, e, ikinci programda da diğer konulara geçeriz. E, öneriler, önerilerinizi dikkate alacağım.
Seve seve.
E, inşallah izleyicilerimiz de alır. Ben zaten e, anlattım. Enerjimizi yüksek tutuyoruz, tutmalıyız. Yani en önemlisi enerjimizi yüksek tutmak gerek. Doğru mu?
Aynen öyle. Pes etmek yok. Mücadeleye devam.
Evet Habibe Hanım, yayınımız uzamasın. on dakikayı geçti. E, son sözlerinizi alalım. Başka bir öneriniz var mı? Böyle kısa böyle alalım.
Lütfen e, şunu da eklemek istiyorum. Hareketin olduğu yerde bereket vardır. Zihinle beden aynı mekanizmaya bağlı çalışır. Bedeni durdurursanız zihin de üretimi durdurur. Lütfen hareket edelim. Hareket ettikçe zihnimiz de hareket edecek.
Habibe Hanım, e, çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi ayırdınız. E, bir başka programda devam etmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Herkese sevgiler.
Enerji dolu bir hayat olsun. Hoşça kalın.
Aynen öyle olsun. Hoşça kalın.